Yavru kediler 45 günlük süreden sonra anne sütünden kesilen kedi ve köpek yavrularının aşıları yapılmadığı takdirde iç, dış parazit, enfeksiyon gibi hastalıklara maruz kalabiliyor.
Mesaj gelecek. Mesajlara sadık kalırsanız direkt aşılara getirirsiniz. Aşı takibini biz yapıyoruz. O şekilde tedavi ediyoruz. Toplamda kedilerin 5 tane aşısı var bizim önerdiğimiz.
İç dış parazitlere maruz kalan kedi ve köpek yavrularında şiddetli ishal, kilo kaybı, deride kızarıklık gibi belirtiler görülüyor.
Zorunlu aşıları bunlar. Onun dışında bir de iç dış parazitleri vardır. İç dış parazitleri de biz 2 ayda bir öneriyoruz. Ama tabii bizde
Evlerde beslenen evcil hayvanlar her ne kadar sevimli olsa da bakımları bir o kadar da zor.
Bu ev hayvanları için geçerli. Eğer sokaktaysa biz sokakta 20 günde bir bu aşılamayı yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Yaşamımızı beraber sürdürdüğümüz minik ve sevimli dostlarımızın evde bakımı kadar veteriner eşliğinde bakımı da bir o kadar önem arz ediyor.
Ocak ve Haziran ayında yapılıyordu. Ama biz bu yıl içerisinde hani yaptığımız toplantılarla da oda başkanlığımız eşliğinde de biz bu yıl aşı fiyatlarını
Urfanatik TV olarak veteriner Nuri Tolga Kelleci'nin kliniğini ziyaret ederek kedi ve köpek yavrularının aşı takvimi hakkında önemli bilgiler aldık.
Kedi köpek aşıları şu anda Şanlıurfa'da oda fiyatı 900 TL'dir. Yani özel kliniklerde Şanlıurfa
Mikrofonumuza açıklamalarda bulunan veteriner Kelleci, kedilerin toplamda 5 doz aşısı olduğunu, bu aşıları 15 gün aralıklarla yaptırdıklarını ifade ederek aşı fiyatlarının 900 lira olduğunu söyledi.
Eskisi kadar kazanmasak da en azından hem onların cebini hem de kendi cebimizi düşünerek uygun bir şekilde bu şekilde aşı fiyatlarını belirledik. Yıl sonuna kadar da bu şekilde devam edecek. Yok, yani karma aşı dediğimiz aşılar farklıdır. Kedilerin içerisindeki olan hastalık, viral hastalıklar farklıdır. Köpeklerin aşılarının içinde olan viral hastalıklar farklıdır. Ve ayrıca köpeklerde ekstradan korona ve bronşit aşıları da biz yapıyoruz. Lyme aşıları var, bunları yapıyoruz. Onlar çeşitli hastalıklardan koruyor tabii ki.